Ee, Nas Onat'tan çalışıyorum. üç aydır ben, dört aydır, altı aydır, yedi aydır para almayan arkadaşlarımız var. Sürekli idare yoluyla idare ediyoruz. Artık idare yolu geçtik. Sürekli oyalama taktikleriyle bizi oyalıyorlar. Paramızı alamıyoruz. Sesimizi duymaya çalışıyoruz. Sesimizi duysunlar. Artık gerekirse fes, gerekirse e, ne gerekirse onu yaparız. Artık kefeni cebimizde taşıyoruz. Kanımız gözümüze girmiş. Yetkilileri bekliyoruz. Yetkililer gelsin. Bu soruna bir çare bulsunlar. Yani gerekir fese, gerekir aracılık, bulu, ara buluculuğa, ne gerekirse onu bekliyoruz. Yetkilileri ve il müdürünü bekliyoruz şu an. Şeye de yazdık, CİMER'e de yazı yazdık, her yere de yazı yazdık, gönderdik, yetkililere de bildirdik. Dün akşam bile yine bir toplantı yaptık. Bir toplantıda hiçbir şekilde hiçbir şey elde edemedik. Aynı şekilde aynı oyalama taktiğiyle bizi oyalamaya çalıştılar. Biz artık buna bir son vermeye çalıştık. Bir son vereceğiz dedik. Bugün biz çevre şehircinin önündeyiz. Artık ne gerekirse burada yapacağız. Sesimizi duyuracağız. Paramızı alabiliyorsak alırız. Yani yetkilileri bekliyoruz, yetkililer gelsin. Şu an biz kimseyle konuşamadık, yetkilileri bekliyoruz. İl müdürü burada yerinde yok. Müdür yardımcısı burada. Müdür yardımcısı odasından çıkmıyor. Yan, yanımıza gelmiyor, bir konuşma yapamıyorlar. Ve Ankara Murat Kurum'un yanına da gideceğiz. Gerekirse buradan oraya da gideceğiz. Burada bir çözüm bulmadıysak Ankara Murat Kurum'un yanına gideceğiz.
Adınızı soyadınızı alabilir miyim?
Ramazan Cihan.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Demek istediğim başka bir şey yok. Yetkililere gelsin işi çözsünler. Uzun Ömer, Hasancık, Düzce, e, Kayaönü, e, İndere, ondan sonrası Tecir var, Tecir iki var, Yeni Güven var, Çemberlitaş var, e, Taşgedik var, Yazıbaşı var, Sarıkaya var, e, Büklüm var, e, Uğurca var, Damlıca var. Bu bütün köylerde ben ve arkadaşlarımla beraber biz bunlar çalışma yaptık. altı aydır maaş alamıyoruz. Ortalama seksen doksan kişiyle çalışıyoruz.